Merhaba arkadaşlar. Bugün odamı gezeceğim. Hadi başlayalım. Pıçık. Burası benim yatağım. Yastığı açılıp hop, şöyle bakarsak yastık böyle. Buyurun. Yastık böyle. Tabii ki de yani örtü yatağın altında. Burası da <laughs> abimin yatağı. Tabii her şey burada. Tabii. Burası da masa. Bilgisayarım burada. Bunlar burada. Şöyle. Aman, çantam. Çantam. Kitaplığım. Şöyle bakarsanız. Oh. Buraya yetişmek için yüz metre olmam. yüz metreden daha fazla olmam lazım. Şuraya bakın. Aslında. A, a, şuraya. Aslında değdiğim yer. Görmüyorsunuz.
Mete.
Şimdi yatak odasını göstereyim.
Uyansın uyansın.
Yani annemlerin odası. Burası masa. Burası makyaj yerleri. Burada makyajlar var. Şöyle. Çekmeceler. Şöyle şöyle işte yani. Toka, tokalarım. Tokalarımın çekmeceleri. Şöyle şöyle. Hmm, yatak. Şöyle. Yani orada bir şeyler daha var. Buradalar. Bunlar da böyle böyle. Balkonu da var tabi. Balkonda böyle. Şöyle. Çıkart. Biraz uzun. Şöyle şuradan şuraya kadar. Şurada masa var. Şuraya oturayım. Bakın şöyle dışarıya bir göstereyim. Şöyle bakarsanız şöyle oluyor. Hadi gelin. Şimdi çok beklemeden baba annemin odasını göstereyim. Burası çekmecesi falan falan işte. Dur ışığı açayım. Burası çekmecesi falan.
Bir dakika bekleyin, hemen geldim geri. Şurası sandalye. Şurası böyle yatak. Böyle işte çiçekler. Şurada şöyle bakarsınız dolap. Yerde. Şurada şöyle. Şurada şöyle. Şurada şöyle. Durun, gerçek yüzümü görün. Gerçek yüzümü görün. Şimdi de gidelim. Nereyi? Orta yeri göstereyim ben size. Burası aynı. Burası ayna.
Çadır geldi mi?
Burası kapı. Şurada hemen salonu göstermek isterim ama şimdi bakın tuvalet var şurada.
Değildi gideceğim ya şeye. Benim
Ah, açılmıyor ya. Ben bir aç. Ah, oh, açtım.
Dedim bari
Şöyle. Öbür tuvalete götüreyim. Şöyle şöyle. Bu da böyle. Şöyle göstereyim. Çok bir şey fark etmiyor. Banyomuz şöyle. Üstten açılabilir şekilde şöyle göstereyim. Hı. Tuvalet var. Bunlar var. Bunlar var. Bunlar var işte. Kapat. Çabuk göstermem lazım. Şurayı da kapat. Salonla mutfak kaldı. Bir de bahçe.
Nerede?
Bu koltuğudur. Burası ne? Burası şöyle T V. Televizyon. Koltuk. Koltuk. <laughs> Şimdi koltuk, koltuk, koltuk. Sandalye bu kadar. Geçelim, geçelim, geçelim. Geldik.
Amca gel boncuk yapmışlar, haberin var mı?
Şöyle. Böyle, şöyle, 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 şurası, şurası şöyle, şöyle, şurası, şura şöyle.
Satılarmış. Bahattin amca, Serdan analar almışlar. Kilosu ne kadar? yüz elli dedi.
Hemen <clears throat> açalım. Şöyle işte balkon.
yüz elliye Serdan
Şöyle. Yani durun. Şurayı da göstereyim. Yani şuradan okula çok yakın. Şuradan hemen hop falan. Şuradan ön bahçe burası. Şurası, tam şurası. Nerede ya? Parmağım gözükmüyor. Ha şurası. Bakın şurası. Park da var tabii ki de. Park olmazsa olmazı. Bahçeyi gösterdim. O zaman Son kapanışı şarkıyla kapanalım. Hadi koş. Işınlanalım.